Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Ee, sevgili Matex'in gönderdiği bir Z V T e, şeyindeyiz. Z V T maçı. Matexe bunun şeyi neydi? Ligi neydi? Gold League mi? Massive Reaper Rush halen var mı metada? Var. Platinum. Platinum Z V T süper. Bakalım neler olmuş. Platinum'a geçmiş Matexia. <laughs> Bakalım neler oluyor. Overlord hemen drone'luyor. Bu arada e, eğer ki şeyler e, klavye kontrolü vesaire falan izlemediyseniz ya da rehber videolarını izlemediyseniz size bir klavye şeyim olacak. Taktiğim olacak. Bana replay'den sonra hatırlatın chat. Sevgili YouTube'cular. Ah, hoş geldiniz. <laughs> Like edin, subscribe olunuz. Haberiniz e, olsun bu tür videolardan. Onun dışında twitch nokta tv slash lamacd'deyiz bak. E, gelin takılalım canlı canlı muhabbetimize bakalım. Evet sevgili Matexia on altı hatch yaptı anladığım kadarıyla. Yanlış görmediysem. on altı hatch'e varım. Evet. Bak, on yedi yapabilirsin ama on altı tavsiye ederim. Ee, işte bak bu, bu işte bu şu anda bu artistlik bu. Bu diyor, diyor ki ben diyor, tamam mak makroyu hallettim mi diyor. Ha, ben hallettim artık makro. Ben platinyum canım. Plata geldik ya. Speedling açılışı yaparız yani. Ne olacak ki? Bakalım şimdi göreceğiz neler yapabilmişsin Matexia. Bir sezon arayla hem Silver'ı hem de Gold'u arkamda bıraktım. Hızlı ilerleyeceğini, ilerleyeceğini söylüyorum zaten. Ama bu bu artistleme, bu, bu işte bu havalanma bu. Anladın mı? Bakalım ne kadar destekleyebileceksin. Göreceğiz. dört beş maç kaybedip bir maç kazanıp rank atlamak nasıl oluyor? Ha? Aa, bir sürü farklı faktör var o şeylerde ya. Rank muhabbetleri, rankleri. Özellikle yeni başlayanlar için daha yerine yerleştiremiyor sistem yani, anladın mı? Bu istatistiki bir model. E, City oynayan arkadaşlarına da davet edin, sayımızı arttıralım. Hayır, yavaş yavaş artar der. Biz buraya yani Ocak'tan beri buradayız, takılıyoruz. Ee, daha anca anca bak gruplarımız oluşuyor, şeylerimiz oluşuyor yani. Biz takılıyoruz. Gelen gelir takılsın. Bu arada maç on altı dakika normalde, sonradan E F, E F G bırak. Ha eyvallah tamam. Ben de bakıyorum otuz dört dakika acaba şey mi?
The fuck what? Bu ne oğlum? Böyle bir şey, bunu nasıl bir cezalandırırlar biliyor musun sen? Ölürsün. Ne yap biliyor musun? yirmi sekiz civarı falan almaya çalış ya. Bu, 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 bu saçma sapan erken bir ee, şey. Ha, bak buna bakıyorum buna. Bak. Bakalım ne yapacaksın o gazla. Speedling açılışı yapıp o gazı almaya da bak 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 bak. Bak Matexia. Bak bu seni nasıl bıçaklayacak şimdi. Bu seni nasıl bıçaklayacak şimdi. Hangi renk oynuyor? Şu anda Platinum oyunu. Ama bir Gold League şeyi görüyoruz. Makrosu görüyoruz. Neden? Çünkü Matexia dedi ki ben Speedling açılışı yaparım ya dedi. Gaz kontrolünden haberi yok. Yapma şunu bak. Anca anca geliyor. Ş- şey yapma. Üretimine önem ver. Larva harcamana önem. İki tane larvam var hala. Anladın mı? Bu, bu oluyor. Bu, bunu yapmayın bak. Bu havalanma bu. Bu ben Platinum'a geldim ya. Abi şu normal gaz heavy açılışı yaparsan bu gazı kullanmak gerekiyor. Bu gazı kul-, gaz heavy, gaz ağırlıklı bir açılış yaparsan, yani gazı pool'dan önce alırsan ve yani ya da birlikte alırsan o zaman o gazı kullanman gerekiyor. Kullanmazsan o gazı bıçaklıyorsun şu anda kendini. Ağır bıçaklıyorsun. Yeni çıktı. Yani bu, bu şu anda bu şu anda yani şöyle söyleyeyim bak, bunu yapını yapabilirsin abi. İstediğin, kendine güvenmen hoşuma gidiyor, güzel. Kendine güven, güvenme demiyorum. Sadece bu mentaliteyle gelişmekte zorlanacaksın hayatının her evresinde, her işinde. Bu mentalitenin tam tersi mentaliteyi tavsiye ederim Matexia. Yani ben sana kalkıp ya benim haddime değil sana hayat dersi vermek ama ee, bu mentalitenin tam tersi mentalite şu. Ne kadar iyi olursam olayım daha iyi yapabileceğim bir şey var. Anladın mı? O yüzden o daha iyi yapabileceğim şeye odaklanayım ben. Onu yaparsan daha rahat ilerlersin, daha rahat yükselirsin. Her şey daha rahat olur hayatında. Ama şu anda rank için oynuyormuşsun gibi bir his var içimde. Yani. Mataxi yapma şunu, atma şu izmaritini denize. <laughs>
Uninvited guests come to us. Stop that.
Ay Allah. <laughs> Bak yani değil mi? Bana bu larvayla gelip de yani bu açılışı yapıp,
New queen waiting for you.
anladın mı?
Ne oluyor? Bu gaza bakar mısın şu anda? Yaldır yaldır gaz var.
When your queen came to help the swarm.
Zaten harcamıyorsun. O ayrı bir hikaye de yani.
Need hold this attack.
Şu anda yani şu anda ee, şeyleri yani daha Queen mi yapacak? Bu hatchery duruyor şu anda. Ya Queen yap ya Overlord Speed yap ya Lair al, bir şey yap yani. Neyse olur. Devam bakalım. Bakalım ne olacak. İşte bak bu Queen'i üçüncü base erken yapıyorsan bir tane Queen'i önceden yap ki önceden başlat. Paran da vardı. Supply'ın da vardı. Önceden başlat. Hemen yani üç base erken üç base almanın mantığı şu. Bir anda patlatmak istiyorsun ekonomini. Anladın mı? O bir anda patlatabilmek için de Queen'in bu hatchery bittiği anda burada bir tane Queen'in inject'i basıyor olması lazım hemen. Eğer bunu yapmazsan larva da fazlan olacak. Ee, özür dilerim. Ee, saturate, erken saturate edeceğin için paran fazla olacak. Larvan az olacak, harcayamayacaksın. Paran çok artacak. Speedling açılışı merak ediyorsan onu şey yaparım. Gösteririm sana. Zor bir açılıştır. Mantığı Roach Hydra'dan daha farklıdır. Benim bunu öğrenmem yaklaşık bir, bir ay, bir buçuk ay aldı Ladder'da. Ben Roach Hydra ile, sadece Roach Hydra ile ve Macro ile şeye geldim. Diamond'a geldim üç bin iki yüzü, sonra üç bin iki yüze böyle tavana vurdum. Geçemedim yani üç bin iki yüzü. Ee, ondan sonra Speedling açılışına Ling Bane oynamaya başladım ki Roach Hydra'da da çıkarsın bu arada yani.
We have been waiting for new queen girl.
G M'ler oynuyor Roach Hydra ile. Ee, stilimi değiştirmek istedim. Ama stilimi değiştirdiğim için platoya vurdum. Çünkü anlamadım Ling Bane'in nasıl oynanacağını yani. Şu anda bakar mısın yani? Bak bak. Şu anda bu yani bu şu anda Gold League makrosu. Base yapmayı biliyorsun ama harcam larva harcamayı bilmiyorsun yani, anladın mı? Alakasız. Devam et bakalım.
When your queen came to help the swarm.
Bu maçta cidden erken almışım üçüncü. Erken almanda problem yok. Erken almam biraz böyle yürek yemiş bir olay. Yani karşındaki cezalandırırsa ölürsün. Cezalandırmazsa zengin olursun. Anladın mı? Bu yani cheese. Ekonomik cheese. Bu şey gibi yani şu anda mesela bin yüz mineralim var ya. Buradaki base'i, buradaki base'i ve bu şuradaki base'i üçünü bir anda almak için seni ne, ne tutuyor? Tutan hiçbir şey yok. Dört tane birden base alacak param var şu anda. Alabilirsin. Alırsan bir anda ne olur? Şeyin larvan bir anda tavan yapar. O ekonomi cheese'i gibi düşün yani. Ha, şu anda evet seni cezalandırmadı şeyin rakibin. Ee, o yüzden senin için çok daha böyle şey olacak. Ama şuna bakar mısın?
Böyle bir şey yok yani. <laughs> Anladın mı? Şu anda geridesin yani. Terran'dan geridesin. Zerg her zaman yirmi otuz ileride olur yani. Bu, bu zamanlarda. Onun nedeni ne biliyor musun? Bu. Onun nedeni larvanı harcamıyor olman. Bak çılgın gaza dört yüz elli gazın var şu anda. Ne yapıyorsun o gazla? Ya şu anda bildiğin yani Silver League'de yapılan hareketleri yapıyorsun yani. Buna odaklanmış durumdasın. yirmi iki tane şeyim var. Bütün şeylerin, bütün hatchery'lerin larva cap durumda. dokuz, yedi, aa, pardon görmüyorsunuz. yedi, altı, dokuz. Anladın mı? Larva cap demek ne demek? Hatchery normalde her on saniyede bir larva üretir. üç tane olduğu zaman üretmeyi durdurur. Sen de şu anda oh hey, yatırım o. Yani muazzam yatırımlar yapıyorsun belli şu anda yani bu oyunda. <laughs> Acayip yatırımların <laughs> inanılmaz şey yani. Şimdi hayır yani başta gazı biriktirdin. Yardır yardır biriktirdin. Bu baştaki makro elementlerini böyle bıçakladın. Sonra şimdi gaz almıyorsun. Şimdi gazın bitti çünkü on altı tane roach'u bir anda yaptığın için gaz biriktirip yüzde elli zamla satacak algı. Ay, evet, zaten o olay <laughs> yani. Bakar mısın şu anda yani? Bir de Matex'i sana baştan söyleme, sormadım ben. Sen neden gönderdin bu replay'i bana? Bunun bir nedeni var mı yani? Şş, bu, bu yenildim, neden yenildim ya da neden gönderdin? Yani tam anlayamıyorum oyundan şu anda neden e, şey yaptığını. Nedenini yani şeyden demiyorum yani. Hani, e, niye gönderdin lan demiyorum <laughs> yani. Anladın mı? Bayağı bir nedeni var mı göndermenin yani? Bilmiyorum ki şu an yanlış replay'i mi gönderdim diye düşünüyorum.
Mineral field exhausted. Time to make
Bak şimdi on iki tane drone yaptın, tamam mı? Şu anda hadi o drone'u bir önceki şeyine gelelim, yapmadan önceki haline bakayım. Bak altıncı dakika. Hedefin şu olsun. Matexia. Hedefin şu. Bak. Nerede benim şeyim? Paint'im var mı burada? Burada benim paint'im vardı. Nerede o?
Açık mı burada bu? Evet. altıncı dakika. altıncı dakika. altmış altı drone. Hedef bu. Tamam. Bu, bu senin makro hedefin olsun. Aynı hedefi ben yaptım. Aynı bu benim hedefimdi. Ve bu beni Diamond'a çıkarttı. altıncı dakika altmış altı drone. Senin şu anda kaç tane şeyin var bakalım. Sohbet, muhabbete mi gönderdin? Muhabbete gönderdiysen tamam, o, o olur.
You have exhausted all the minerals in the cloud.
Ben yani şimdi mesela Ali'nin replay'ine bakacağız birazdan. Ben Ali'nin replay'ini yorumlayabilecek. Yani ben cast edebilirim onu. Ama ben yani şunu da hata yapmışsın, burada şey yapmasın. Çok mantıklı olmaz. Çünkü Ali benden çok üst seviyede yani. Ee, onun, onun aldığı kararlar çok çok daha farklı derinliğe sahip olacak yani benim düşünebildiğimden. Benim, o yüzden benden daha iyi ya. O yüzden benden daha yüksek seviyede zaten. Ee, o yüzden öyle muhabbetine gönderdiysen söyle ki şey yapmayayım yani.
Your forces are under attack.
Ya estağfurullah abi, öyle deme lütfen. Ama gerçek olan o ya bu.
Evolution process is finished.
Ben şey demiyorum yani, insan olarak benden daha akıllı, benden daha öyle bir şey demiyorum.
Finally, evolution process successful.
<laughs> StarCraft daha iyisindir, daha akıllısındır, o da ayrı da. Söylediğim şey ya factual bir şey yani, anladın mı? Senin seviyen daha yüksek. Ali chat'e gelip tilt ediyor. Kim tilt ediyormuş onu ya?
It should have happened. Your minerals is ended. Your brood has improved.
White Run'ın şeyi de çok iyi değil mi ya? Announcer'ı. Evet sevgili dostlar, bakalım neler oluyor şu anda. Matex'e yetmiş sekiz drone'a çıktı neyse ki. Güzel creep spread'ini yapıyor. Güzel güzel güzel. Bak, açılışın çok kötüydü.
Army is much stronger now.
Şeyin iyi şu anda. Mid game'in fena değil. Açılışın ama bayağı. Ya o, o açılışta çok öleceksin yani.
No more minerals in the field.
Öyle söyleyeyim.
Finally, evolution process successful.
Çok rahat öldürecekler seni o açılışta.
It should have happened. Your minerals is ended.
Kekolar ya. <laughs> Ne diyorlar ki Ali? Yenilince laf mı ediyorlar? Yenilince laf et, ediyorsa zaten o, o yani o, o şeyin olacak birazcık. O tek skin yani, anladın mı? Hani o olmak zorunda. O her zaman olacak öyle insanlar çünkü yani. Açılışta ilk maç olduğu için büyük ihtimalle chill'dim.
E anlamadım.
You have exhausted all the minerals in the cluster.
Ali abi ne zamanlar yayın açıyor?
No joke with the zerg.
Valla bir schedule'ın yok galiba değil mi Ali?
No more minerals in the field. Mineral field exhausted. Time to make expand and defense.
Ben Plat'ım böyle yenilmem falan diyorlar Ali'ye. Ha eyvallah. Keko yani.
You have been waiting for new king girl.
<laughs> Aha diye.
You have exhausted all the minerals in the cluster.
Ona, ona işte şey yapacaksın. One me one me bro diyeceksin.
Enemy attacking creep tumor. No more minerals in the field.
Güzel. Senin hive timing'in nasıl oldu bu arada? Hive'ın yok. E layer şey upgrade'lerin, lurker upgrade'lerin. Bak bu, bu şu anda mantıklı bak. Platinum. Platinum tam olarak böyle bir lig. Tamam mı? Şu anda ee, tam olması gereken yani. Tam tam beklenen şeyi şey yapıyor. Hive timing ve olması gereken upgrade'ler yok. Üçüncü, ikinci upgrade'ler bitmeye başlıyor. Artık makro makrosun sonuna geldik yani. <laughs> Makroyu bıraktık şu anda. Anladın mı? İnecekler kaçmış falan filan. O önemli değil. Drone transferleri falan ama en önemli şey artık bak Platinum Lig'de gerçekten kompozisyonun önemi var. Evet, çünkü karşı taraftaki şeyimiz de arkadaşımız da nispeten makroyu biliyor. Bak on ikinci dakikada bak cayır cayır şu anda şeyleri var. Ee, base'leri var. Üretimlerini eh, biraz daha üretimi açması lazım. Upgrade'leri devam ediyor. Artı iki artı iki. A artı bir artı iki. Bak upgrade'ler de geride. Ha? Niye armor alırsın ilk başta? İlginç. Ali bunun bir mantığı var mı benim bilmediğim? Roach Hydra'ya karşı armor mı? Bence ben Zergling'e karşı, ben hatta derim, derdim Roach Hydra'ya karşı alma armor hiç derdim yani. Lingbane'e karşı al, al derdim armor. Ama bilmediğim bir mantığı varsa Ali söylesin, Ali söylesen buradaysan. Terran'a göre bayağı base almış. Zerg'den genelde Terran one base geriden gidiyor. Yani evet o, o şey e, Zerg'ün altın kurallarından bir tanesi derler o iş için yani. Zerg bir tane daha fazla base'i saturate edebilir all-in yemeden.
Your army mutated.
Ya abi işte fake hesap açıp böyle Türk yayıncı mı olur tarzı şeyler söylüyor. Aa, wow. Alakasız yani.
It should have happened.
<laughs> Ben öyle şey bak bizim kanalda da oldu daha önceden.
Your minerals
Şu anda YouTube videosu var. Gelin bak Twitch'te böyle muhabbetler dönüyor. Milleti şey yapıyoruz. Dedikodusunu yapıyoruz. <laughs> Ee, böyle şeyler oluyor. Ee, öyle arkadaşlar oluyor. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Bak Jaco Aslan'da aynı şeyi yaparız hep yani. Hiç sizin haberiniz bile olmaz o arkadaşın banlendiğinden. Ben hemen banlerim. E, eğer ki yani chatteyse öyle muhabbet içerisindeyse hemen banlemem.
Yayın biter ondan sonra ben geçmiş olsun. Bir daha ya o arkadaş hiç hiç kimsenin haberi olmaz o arkadaşın benlerinden gittiğinden.
Is ended.
Anladın mı? Hiç hayatta vaktimi harcamam, dakikamı harcamam öyle, öyle tipe yani. Abi gidiverir hemen. Hiç yani sinirini boz, şey yapmaya değmez yani, anladın mı? Pat gitti.
Your someone wants to see the full power of a swarm.
Hiç de umurumda olmaz yani. Kimsenin ruhu duymaz abi. Aynen öyle. Böyle arkadaşlarımız oldu. Belki hatırlayanlar vardır içte, içinizde. Anında görüntü tabii canım.
Mineral field exhausted.
O yüzden yani alakasız yani.
Time to mass expand and defend.
Böyle boş konuşacağız. Pıt gitti. <laughs>
Your creep tumor is under pressure. Your brood has improved.
Bak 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 bak. Bak aynı hareket. En başta en başta konuştuğumuz, bak sen diyordun ki diyordun ya abi daha yeni çıktı o larvalar falan. Bu ne oğlum? altmış beş tane larvam var lan. <laughs> Oğlum larva <laughs> altmış beş tane larvam var. Ve harcamıyorsun yani. <laughs> Anladın mı? Ya bak bu, bu makro mekanikleri yalnızca Diamond'a kadar gel ya da Plat'a kadar yapacağın şeyler değil yani. O her mekaniğin üzerine oturtar oturta şey yapacaksın. Larva harcaman hep olacak. Anladın mı? Hep hep hep. Upgrade teknoloji tree'lerin hep olacak. Onların üzerine koyacaksın yani. La, Platinum'da ne yapıyorsan, Diamond'da ne yapıyorsan. <laughs> Hiç beklemiyordum. Efsane yani. <laughs> Ha, şu anda bak karşı, şu andaki karşındaki rakibin lurker'lara saygı duymuyor. O da şu anın da şu anda dersi o. Anladın mı? Şu anda Beefheart <laughs> arkadaşımızın dersi o. Lurker'lara saygı duymayı öğreniyor. Ya bunu güzellikle öğrenirsin ya da böyle öğrenirsin. Böyle torlarını böyle rah diye kaybederek öğrenirsin. Bunu öğreneceğinin de sonunda. Sen de larva yapmayı öğreneceğinin de sonunda. Nasıl olacak? bir iki üç seviye çıkacaksın. Plat bir, Diamond üç seviyesinde seni böyle patır kütür kesmeye başlayacak, başlayacaklar.
No more minerals in the field.
Diyeceksin ki ben bu early game'imi crisp hale getirmem lazım. Yoksa ölüyorum diyecek yani. Zor yoldan öğreneceksin. Anladın mı yani? Herkes her şeyi eninde sonunda öğrenecek. Bunun için kısa yol, mantıklı yolda ilerlersin ya da zorla. Bak arkadaşın torları, torları kaybetmesi gibi. Şimdi bundan sonra bu maçtan sonra lurker'lara saygı duymaya başlayacak o arkadaş. Anladın mı? Aynı şey senin için de geçerli olacak. O larvayı harcamaya, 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 dayak yiye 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 öğreneceksin. Benim tavsiyelerim sen o kadar çok dayak yemeden anla bu işi diye yani.
Evolution process is finished.
Var, anladın mı? Tutarsın tutmazsın, sana kalmış.
No more gas in the geyser.
Tam da yayındaki seviyeli sohbet üstadın da dediği gibi tatlı oluyoruz. Çok sağ olun. Ee, çok zarifsiniz Dark. Çok şirin torlardı onlar. <laughs>
It should have happened. Your minerals is ended.
Ay burada burada benim, benim yapmaya çalıştığım, bak yanlış anlamıyor.
Mineral field exhausted.
Kimsenin böyle hatası böyle aman da böyle saçma şey mi olur falan öyle bir derdim değil.
Time to make expand and defensive.
Ben bu hataların daha büyüklerini yaptım hep yani. Sadece <laughs> bak. Ha, bu mantıklı. Şu anda yaptığın şey bayağı mantıklı bir şey. Ama azıtma geri gel. Azıtma geri dön. O yirmi altı tane bak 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 bak.
Your mutation has completed.
Bak yapacağın, yapacağın şey <laughs> sabırsız bu. Bu sabırsız şu anda. Bu sabırsız. Şuraya bakacaksın. Olayın bu. Ne dedik? Her zaman en açıktaki base'e bakacaksın. Anladın? Her zaman en savunmasız base. Sen kalbine gideyim diyorsun. Öldüreyim. Şu anda öldürmem lazım. <laughs> Çalışabilir ama çalışmayabilir. Ama bu garanti. Burada base'i varsa öldüreceğim, bu garanti yani. <laughs> Anladın mı? Buraya girdiğin zaman ne olacak? Burada tankı olabilir. Burada tankı, burada tankı olabilir. Anladın mı? Bak bunker var burada. Bu bunker dolu olabilir üç üç marinerle. Anladın mı? Ben bunkerları dört tane alıyor diye hatırlıyordum. altı tane mi alıyor marin? Şu anda bir aydınlanma yaşıyorum. Ben sanki dört tane gibi. altı tane mi ya? Wow. Ee, sonuçta upgrade, öyle bir upgrade mi var? O campaign upgrade değil miydi o? Ha şey Neo Steel Armor o, onu mu yapıyor? Ha yok, yoksa High Sec Auto Trigger. Hangi upgrade bu? Neo Steel Armor upgrade mi? İlginç. Bir tane çünkü campaignlerden hatırladığım upgrade'ler var. Böyle üstüne turret falan takıyordum bar, şeyin. Ee, bunker'ın. Bizim YouTube'cular şeyden campaign videolarına bakın. <laughs> Wings of Liberty bak. Her seferinde oraya bağlıyorum. Neo Steel eyvallah. İlginç ilginç. Neyse sonuçta Matexia dediğim şey şu. Buraya girersen öldürebilirsin, öldüremeyebilirsin. Belki. Ama bu garanti iş. Anladın mı? Bu kesin bu. Çünkü neden kesin diyorum? Çünkü burayı savunacak ordusu bak bu. Biraz önce bu orduyu bir ordusu vardı sildin. Şu base'i almana izin vermedi. Yani bu base'i almanı engelleyemedi senin. Bu base'i öldürdün. Şimdi sıra bunda. Bu base'i öldürürken nasıl cevap verecek? Öldüremeyecek. Bu base'deki sıkıntı ne? Buranın olayı choke point ve rampa. Yani natural'a girmek her zaman daha zordur. Anladın mı? Burada tanklar şey olur. Üretime çok yakın. Ürettiği şey anında buraya geliyor. Def- defense ee, savunma şeyi var. Aa, avantajı var. Ama burası garanti. Anladın mı? Azıtma o yüzden. Şimdi diyorsun ki öldürüyor. Öldürebilirsin doğru.
You have exhausted all the minerals in the cluster.
Öldürebilirsin. Ama bu şu anda yaptığın şeyin mantıklı doğru bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü bunu öldüremeyeceğin arkadaşlar gelecek karşına. G G demiş. Süper.
More special tactics, more win.
<laughs> Sen bundan sonra kaldın mı bu oyunda? on altı dakika mı? <laughs>
Mineral field exhausted.
Vay leş. Şey yapıyor böyle, Florencia yapıyor.
Time to make expand and defend.
Tanıyor musunuz onu? Sewer Mermaid. <laughs> Florencia böyle her öldürdüğüne bütün binaları öldürüyor. Bir rahatlıyor, öyle çıkıyor <laughs> yani. Pig diyor ki bunu şey yapıyor. Ee, cesedinin üzerine işiyor diyor. <laughs> Leş leş muhabbetler. Bak buradaki şeyde haberim bile yok. Buradaki base'den yani. Ey Allah. Arkadaş Terran'a hırsını almış. Aynen öyle, aynen. Aynen. Evet sevgili dostlar, Matex'i umarım yararlı olmuştur. Şular bana harcı rica edeceğim. Platinum'dasın artık yani. <laughs> Okey, görüşmek dileğiyle. Like ediniz, subscribe olunuz YouTube'cular. Onun dışında bak twitch nokta tv slash laması'dayız. Kalkınız geliniz, takılınız muhabbete. Haydi görüşürüz. İyi eğlenceler. Bye bye.